Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün 19 Ekim 2023 günlerden Perşembe, yeniden iyi akşamlar dileyerek programımıza başlıyoruz. Evet efendim, daha evvelki programlarımızı izleyen arkadaşlarımız bilir. Eylül ayının sonunda 28 Eylül ayının sonunda bir Avrupa Birliği Adalet ve İçişleri Konseyi'nin toplantısından bahsedilmişti. Eylül ayının sonunda. Orada ülkenin gündeminde, şeyin gündeminde, konseyin gündeminde Romanya'nın Schengen işi yoktu. Bununla ilgili bugün Romanya İçişleri Bakanlığı'ndan bir açıklama geldi. Tüm Avrupa Birliği ülkelerine, daha doğrusu tüm Schengen ülkelerinin, Avrupa Birliği ülkelerinin desteği sağlanmadıkça, Avrupa Birliği üyesi ülkelerin desteği sağlanmadıkça o konunun gündeme alınması için Romanya tarafından bir başvuru yapılmayacağı duyuruldu. Bununla ilgili Romanya'nın Avrupa Parlamenteri, konuyu da kişisel olarak Avrupa Adalet Divanı'na götüren Eugen Tomac bir açıklama yaparak bugün Adalet ve İçişleri Konseyi'nin Brüksel'de yeni bir toplantısı olduğunu ve dün gece gündemin yayınlandığını, ancak tüm toplantının yalnızca Schengen meselesine ayrıldığını, ancak bu sefer hiçbir şeyin olmadığını görünce tam şok oldum dedi. Çünkü genişleme var, Romanya ve Bulgaristan hakkında hiçbir şey yok. İçişleri Bakanlığı Romanya'nın talebi üzerine Schengen barometresi ve sınır ötesi suçlarla mücadeleye vurgu yapan Schengen bölgesinin genel durumuna ilişkin bir bilgi noktasının meclis gündemine alındığını belirtiyor. Adalet ve İçişleri Konseyi Perşembe günü toplanacak, yani bugün toplandı ve ülkenin temsilcileri bizim ve Bulgaristan'ın temsilcileri sınır kontrolünü güçlendirmeye yönelik önlemlerini sunacak. Tomac, İçişleri Bakanlığı liderliği Schengen bölgesinin genişletilmesi konusunu Adalet ve İçişleri Konseyi veya başka bir konseyin gündemine koymanın yalnızca tüm AB üyesi devletlerin desteği güvence altına alındığında uygun olduğuna inanıyor şeklinde açıkladı. İçişleri Bakanlığı da bu Tomac'ın itirazı üzerine şey yapmıştı.
Bu açıklamayı Facebook hesabında yayınlamıştı. 27 Eylül'de de aynı şekilde geçtiğimiz 27 Eylül'de de işte göç ve göçmenlikle ilgili yönetmelik, iltica paktı, AB sivil korunmasına ilişkin kararlar yer alıyor. Küçüklerin çevrim içi radikalleşmesini önleyen mekanizmanın Romanya ile ilgili kısmı yer alıyor. Teşekkür ederiz Sayın Bey. Sağ olasınız. Size de iyi akşamlar efendim. Sağ olun. Dolayısıyla yani bugünkü yapılan Avrupa Birliği İçişleri ve Adalet ve İçişleri Konseyi'nde Schengen konusu gündemde yoktu. Yine önümüzde 20 Ekim'de de 20 Ekim'de yarın, ay bu Perşembe günü yapılmış, 19'unda doğru ya, bugün yapıldı. Dolayısıyla Ekim ayı treninde kaçırmış oldu Bulgaristan ve Romanya Schengen konusunda. Geriye bir tek kaldı. Aralık'ın 8'inde 8-9 Aralık'ta yapılması planlanan Adalet ve İçişleri Konseyi. Dünkü ümit var gelişmelerin yanı sıra bugün böyle karamsar bir haberin gelmiş olması da pek şey değil. Tabii şeyi anlamak da mümkün değil. Yani Romanya ve Bulgaristan tutumunu anlamak da mümkün değil. Tüm üyelerin desteği sağlandıktan sonra sağla o zaman Avusturya'yı nasıl sağlayacaksın? Ne zaman sağlayacaksın? Ya da ortada olan bir anlaşma var. O anlaşmaya göre yani bu iki ülkenin Avrupa Birliği'ne girerken Avrupa Birliği ile yaptığı bir anlaşma var. Bu anlaşmaya göre 2011 yılında Romanya ve Bulgaristan'ın Schengen bölgesinde olması gerekiyor idi. Aradan geçmiş 12 yıl hala alınmıyor ve havanda su dövülüyor. O zaman sabah Köstence'de tabii dün ve bugün Köstence'deydik. Bugünkü geç kalışımızın sebebi de yolda oluşum. Yeni geldik. Onun için ben tekrar özür diliyorum. Ovidius Üniversitesi'nde doçent olan bir dostumuzla karşılaştık. Dedim ne okutuyorsun? Uluslararası hukuk okutuyorum dedi. Peki dedim uluslararası hukuk var mı? Diye sordum. Tabii verdiği cevabı size aktarmayayım yani şeyi. Maalesef güçlüler hukuku var.
Haklılar hukuku değil. Tüm dünyada bu böyle yani. Güçlüler hukuku var. Bu kişiler için de öyle, devletler için de öyle. Maalesef yani kişiler için olmaması gerekirken kişiler için de güçlüler hukuku hakim. Yani dünyanın bütün devletlerinde bu yaygın. Bazen ara sıra rastlasanız da o ancak şey bile olmuyor. Yani sıcakta kavrulmuş, yanmış insanlar için insanların yüreğine su serpecek bir esinti bile olmuyor yani. Şey yapıyor. O açıdan ne yapıp yapıp hem kendiniz güçlü olacaksınız hem ülkeniz güçlü olacak. Ha bunu da hukuki sınırlar içerisinde yapacaksınız ki başınız ağrımasın. Ağrımamalı. Hoş o zaman da şey yapar, ağrır ama bunu bu kadar hukuksuzluğun içerisinde nasıl kendinizi güçlü yapacaksınız? Nasıl devletinizi güçlü yapacaksınız? Bu da ayrı bir tartışma konusu. Ama sonuç itibariyle ne olursa olsun dünyada güçlüler hukuku egemen. O açıdan yani bunu bir karamsarlık olsun diye de ben söylemiyorum ama öteden beri de söylediğimiz tarihi bir gerçek var. Neticede hak haklının değil güçlü olanın diye. Ha öbür tarafta insanları teselli edecek veya karamsarlıktan kurtaracak işte ilahi adalet var, hak yerini buldu var, işte adalet er geç gelir gibi kavramlar da var. Bunlara kimimiz inanıyoruz, kimimiz inanmıyoruz ama sonuç itibariyle tarih bir milletler mücadelesinden ibarettir. Milletler mücadelesinden ibarettir. Dolayısıyla kendi milletinizi güçlü kılmazsanız o mücadelede galip çıkmak da mümkün değil. Yani bu arada kendinizi güçlü kılmazsanız, kendiniz gibi düşünenlerle birlikte güç odağı olamazsanız, güçlü olamazsanız bu sefer kendi ülkenizde de tabii kendi ülkenizde de istediğiniz sonucu alamazsınız, şey yapamazsınız. Yasaların hazırlanmasında, değiştirilmesinde rol oynayamazsınız. Yani bugün bir bakıyorsunuz ki şey gibi nedir? Demirperde dağıldıktan sonra bugün işte bu coğrafya onun sancılarını çekiyor. Demirperde dağıldığında Amerika Barolar Birliği ile Amerika Adalet Bakanlığı bir program çerçevesinde buradaki her ülkeye birer avukat göndermiş. Ve gelen avukatların görevi de bir proje kapsamında tabii geliyor bunlar. Onların görevi de bu ülkelerin hukukunu şekillendirmek. Çünkü demir perde dağılmış, bu ülkeler sudan çıkmış balık gibi. Dolayısıyla birbirine benzer bir hukuki model ortaya çıkmış. Yani bugünkü işte bu bölgelerdeki işte kapitalizmin işleyişini sağlayan hukuk sistemi ortaya çıkmış. Yani hoş bizde demir perde falan yıkılmadı ama işin tuhaf tarafı bazen öyle şeyler var ki yani mesela bu varlık şirketleri falan gibi. Ya diyorum hadi bunlar Amerikan Adalet Bakanlığı birer avukat hukuk tayin etti. Buralarda özel hukuk sistemi oluşturdu kendi çıkarları doğrultusunda. Bizde ne oldu yani? Bizde bir demir perde falan yıkılmadı ki. Çünkü bazı şeyler aynen bu coğrafyadaki, eski demir perde coğrafyasındaki hukuk sistemlerini andırıyor. Yani bunun en tipik örneklerinden biri de varlık şirketleri konusu. Buna baktığınız zaman bunu daha açık ve net olarak görebiliyorsunuz. Yanlış anlaşılmasın, ben varlık fonundan bahsetmiyorum. Varlık şirketlerinden bahsediyorum. Yani böyle bir dünyada yaşıyoruz maalesef. Avrupa Birliği kendi klasik değerlerini yitirmiş anlamda. Yani her geçen günde itibar kaybediyor. Teknoloji yine dün bir yerde teknoloji konuştuk. Bugün bir arkadaşımız İtalya'da verdikleri uluslararası bir derneğin verdiği şeyi anlattı. Yani mücadeleyi anlattı. Avrupa ve orada da anlatılan şey batılı şirketlerin işte Asya'dan gelenlere karşı, ha bu iyi midir kötü müdür onu bilmem. Asyacılık, Avrupacılık oynayacak da değiliz yani. Biz şeyin peşinde değiliz. Doğru neredeyse, gerçek neredeyse oradayız. Batılı şirketlerin yani Hindistan'a karşı Hintli ve Çinli şirketlere karşı bir sinmişlik içerisinde olduğunu gözlemlediğini söylüyor bugünkü konuştuğumuz arkadaş. İsim vermeyeceğim. Uluslararası Sivil Toplum'da Sivil Toplum Örgütü'nün de ismini vermeyeceğim. Yani kıyasıya bir mücadele devam ediyor. Yani Avrupa şu anda bir tarafta Amerika'nın şerri, bir tarafta Çin'in, Hindistan'ın şerri, kendisini nasıl kurtaracak? Kendisini de bu dağınıklıkla, bu 500 başlılıkla kurtaracak gibi bir ümidi yok.
O da ayrı bir mesele, konu. Schengen'den açtık, buraya geldik ama bu Romanya ve Bulgaristan'ın Schengen'e giriş konusu da bunlardan farklı değil. Avrupa Birliği kendi içerisinde işbirliği sağlamadıktan sonra, yani bu işbirliği sağlamanın ana unsurlarından birisi bugüne kadar üvey evlat yaptığı kendi üyesi olan Bulgaristan ve Schengen'i Bulgaristan ve Romanya'yı bağrına basmadığı sürece <coughs> diğer ülkelerle eşit kıldığını göstermediği sürece bir Avrupa Birliği'nde bahsetmek abesle iştigal olur. Sadece ben Karadeniz ayağımı sokmak için bu ülkeleri aldım. Gerisi canı cehenneme mantığı da yürüyebilen, ilahi nihayet gidebilecek bir şey değil, mantık değildir diye düşünüyorum. Evet efendim, bugün aktaracaklarımız bunlar. Bugünkü toplantının yankıları yarın daha geniş olarak şeye yansır, basına yansır, değişik tartışmalar olur. Fakat bütün bunlara rağmen Eugen Tomac, yani bugün bu açıklamayı kamuoyuna duyuran, ardından da kendi açıklamasından sonra İçişleri Bakanlığı'nın, Romanya İçişleri Bakanlığı'nın açıklama yapmasına vesile olan bu Eugen Tomac, biliyorsunuz şahsi olarak Avrupa Adalet Birliği Divanı'na da gitmişti. Orada da yani şunu düşünüyorum ben. Belki Avrupa Adalet Birliği işte konu kamuoyunun gündeminde uzaklaştığı bir an mı bu işi gündemine alacak, mahkeme gündemine alacak, karar verecek. Ama orada bu mahkemede bu işin kesin çıkması şeklinde bir kanaat ve görüş birliği var. Onun da geçmişe yönelik örnekleri var. Romanya'ya karşı Avusturya'nın mahkum edildiği başka davalar var çocuk paralarının ödenmesiyle ilgili. Onlar da bekleyip göreceğiz. Ama bu aynı Eugen Tomac dün yaptığı açıklamada Avrupa Birliği Başkan Yardımcısının kendisine söz verdiğini söylemişti ve bu çok önemli bir iddia idi. Bu yıl sonuna kadar Romanya ve Bulgaristan Schengen'e girecek. Nasıl girecek? Avusturya ve Hollanda ne olacak? Bu soruların cevabı henüz yok ama herkese bir yıl sonuna kadar Schengen bölgesine bu iki ülkenin gireceği şeklinde bir kanaat hakim. Bekleyip göreceğiz. Size de iyi akşamlar Mehmet Bey. Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun, var olun. Evet efendim, programımızı burada noktalıyoruz. Yarın akşam saat 19.30 19'da görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim. İyi akşamlar.